Dosyadan herkese merhaba. Kurumsal sosyal sorumluluğun şirketler üzerindeki önemi çok büyük. Biz de bugün bu konuyla ilgili bütün sorularımızı Kurumsal Sosyal Sorumluluk Danışmanı Arzu Çekirge Paksoy'a yönelttik. İyi seyirler dileriz.
Merhaba, ben Arzu Çekirge Paksoy, iletişimciyim. Uzun yıllardır sektörde faaliyet gösteriyorum. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum ama hiç işletme yapmadım. Mezun olduğumdan beri hep halkla ilişkiler alanında çalışmaktayım. Son 10 yıllık dönemde ağırlıklı olarak sosyal sorumluluk konusunda faaliyet gösteriyorum. Sosyal sorumlulukla ilgili köşe yazıyorum Posta Gazetesi'nde. Ayrıca televizyon programları yapıyorum. Yani kendimi tamamen bu konuya verdim diyebilirim. Bugün de sizlerle kurumsal sosyal sorumluluk, bu konudaki trendler, şirketlerin bundan neler fayda sağlayacaklarıyla ilgili görüşeceğiz. Kurumsal sosyal sorumluluk en özet anlamıyla kurumların ekonomik faaliyetlerinin ve hizmetlerinin yanı sıra toplum için fayda yaratacak çeşitli çalışmalar yapmalıdır ve bunu gönüllü olarak yapmalıdır. Kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları ağırlıklı olarak kültür sanat, spor, eğitim, çevre, toplumsal gibi farklı alanlarda gerçekleşmektedir. Kurumlar için sosyal sorumluluk projeleri artık eskisinden çok daha önemli. Eskiden dediğim diyelim ki 5 yıl önce kurumlar sosyal sorumluluk çalışmalarını yapsalar da olur bir etkinlik olarak görüyorlardı. Ama özellikle son yıllarda pandemi sürecinde de gördük ki artık yapsalar da olur bir etkinlikten zorunlu olarak yapmaları gereken ve onlara rekabet avantajı sağlayacak bir faaliyet oldu kurumsal sosyal sorumluluk ve bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle üst yönetimlerin desteklemesi, tüm çalışanların katılması ve de Toplumun değerlerine uygun, toplumun önem verdiği konularda, ihtiyaç olan alanlarda çalışmalar yapılması gerekiyor. Şimdi öncelikle istemek gerekiyor ama gerçekten istemek gerekiyor. Yani mış gibi yapmak değil. Hani herkesin bir kurumsal sosyal sorumluluk projesi var, biz de bu işe girelim diye değil. Gerçekten bu ihtiyacı içinde hissederek, içselleştirerek ve tüm paydaşlarıyla bu projenin, bu yaklaşımın içine girmeye karar vererek başlamak lazım. Başladıktan sonra yapılması gereken o kurumun önem verdiği değerlerini ortaya çıkarıp misyonuna, vizyonuna uygun, kendileri için özgün, gerçek bir ihtiyaca hizmet edecek bir proje oluşturulması. Bu projenin kimlerle ortaklaşa yapılacağı konusunda karar verilmesi. Bu da kimdir? Devlet, çeşitli bakanlıklar olabilir, akademik çevre olabilir, sivil toplum kuruluşları olabilir. Bu paydaşların belirlenmesi ve ondan sonra da bu özgün projeyi hangi paydaşlarla nasıl yapılacağına karar verip bunun stratejisinin oluşturulması, iş planının oluşturulması, zamanlaması, bütçesi, saha organizasyonu ve tabii iletişiminin nasıl yapılacağına karar verilmesi gerekir. Sonrasında da daha başlarken değerlendirme kriterlerinin de belirlenmesi lazım. Yani siz bir projeye başlıyorsunuz, bu projeden gerçekten fayda yaratıp yaratmadığınızı nasıl ölçümleyeceksiniz? Bunun da en baştan daha projenin A noktasında belirlenmesinde fayda var. Ve tabii ki bu konuda uzmanlaşmış bir danışmanlık şirketiyle veya danışmanla çalışılması önerilir. Ve o kurumlar, mesela benim şirketim gibi kurumlar, hizmet verilen şirketlere A'dan Z'ye sosyal sorumluluk konusunda proje geliştirip uygulama ve değerlendirme süreçlerinde destek olurlar. Şimdi şu anda Türkiye özelinde baktığımızda eğitim, sağlık ve çevre konusundaki projeler çok ön planda. Çünkü gerçekten devletin ihtiyacı olan, toplumun ihtiyacı olan alanlar bunlar. Ama özellikle son yıllarda baktığımızda kadına yönelik şiddetin artmasıyla kadına yönelik projeler, girişimcilik projeleri, teknoloji odaklı projeler, sürdürülebilirlik, iklim kriziyle ilgili projeler, bilinçlendirme kampanyaları, çocuklara yönelik projeler, girişimcilik projeleri de gittikçe artmakta. Başta da dediğim gibi toplumun ihtiyacı olan konularda projeler yapmak önemli. Dolayısıyla Türkiye'nin neye ihtiyacı varsa ve gerçekten genç bir toplumuz, büyük bir ülkemiz var, çok şeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla kurumların sosyal sorumluluk yapmak için pek çok alanı var esasında. Şimdi özellikle pandemi sürecinde gördük ki Halk, kamuoyu, tüketiciler kurumlardan artık daha fazla sorumluluk almayı bekliyor. Bu ne demek? Bu dünyada da yapılan bir araştırmanın sonucunda kamuoyunun devletten çok, özellikle pandemi sürecinde devletten çok özel sektör kurumlarından sorumluluk üstlenmesini beklediğini gösteriyor. Türkiye'deki araştırmalar da bunu gösteriyor. Özellikle pandemi sürecinde çalışanlarını sahiplenen, devlete destek olan, aşı çalışmalarına destek olan, sağlıkla ilgili bilinçlendirme kampanyaları yapan, fabrikalarını pandemi sürecinde diyelim ki maske üretimini açan şirketlerin itibarları ve marka bilinirlikleri ciddi anlamda arttı. Dolayısıyla artık kurumlardan böyle bir beklenti var. Her konuda demin de dediğim gibi ağırlıklı sürdürülebilir, fark yaratan, fayda yaratan projelere yatırım yapması gerekiyor şirketlerin. Şimdi artık öyle bir dönemdeyiz ki özellikle Z kuşağı ve genelde de tüm çalışanlar daha fazla değer yaratmak istiyorlar ve değer yaratan şirketlerde çalışmak istiyorlar. Anlamlı işler yapmak istiyorlar. Bunu çok net görüyoruz. Dolayısıyla öncelikle çalışanların da bu projelere destek olması, gönüllü çalışması, kendi kurumu yapmasa bile kendisi dışarıda bireysel olarak çeşitli sivil toplum kuruluşlarında çalışarak, emeğini, zamanını, aklını, fikrini kullanarak onlara destek olabilir ve bunun bir parçası olabilir. Ayrıca şirketlerin yaptığı kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarının da saha organizasyonlarında, mesela okullara gidip çocuklara kitap okumak veyahut işte yaşlılara destek olmak, çevre konusunda hep beraber gidip bir çevre temizliği yapmak gibi etkinliklerde rol oynayabilirler. Kurumlar ve çalışanları birlikte değer yaratmak durumundalar, farklı olabilmek için. Şimdi kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarının kesinlikle kurumsal itibara ciddi bir katkısı var. Bunu araştırmalar da gösteriyor. Çünkü artık kamuoyunda bu konuda yükselen bir beklenti var ve bu beklentiyi karşılayan şirketler, topluma fayda yaratan şirketler, değerlerine sahip çıkan, yani insanların değerlerini anlayan ve ona sahip çıkan, anlam yaratan şirketlerin hem demin dediğim gibi kurumsal itibarları artıyor, marka bilinirlikleri artıyor. Daha eğitimli kesim, genç nesil bu kurumlarda çalışmak istiyor. Dolayısıyla her anlamda bir katma değer sağlıyor kurumlara. Tabii ki her şeyin başında topluma bir katma değer sağlıyor. Bu anlamda çok önemli olduğunu düşünüyorum ve artık diyorum ki Anlam yaratan şirketlerin ve değer yaratan liderlerin dönemi geldi. Eskiden kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları daha çok kurumsal iletişim bölümlerinin yönetimiyle gerçekleştirilirdi. Artık bu böyle değil. Artık üst yönetimin, bir genel müdürün, yönetim kurulu başkanının mutlaka bu konuları sahiplenmesi, projelerin sözcüsü olması ve tüm çalışanların örnek olması gerekiyor. Mış gibi yapmamak gerekiyor. Şeffaflık, sürdürülebilirlik, samimiyet, bunlar sosyal sorumluluk projelerinin fark edilmesi ve başarısı için gerekli. Şimdi kamuoyu artık bu konuda bilinçlendi. Gerçekten iyi ve kötüyü, samimi olup olmayanı gayet net anlıyor. En çok yapılan hatalardan biri, belki orta ve küçük ölçekli şirketler bunu daha çok yapıyor. Çok kısa vadeli projeler yapılıyor. Bir kerelik bir proje yapılıyor. İşte bir ne bileyim ağaçlandırma seferberliği olabiliyor. İşte eğitim konusunda burs verilebiliyor ama kısa vadeli. Kısa vadeli one shot, bir kerelik yapılan projeler veya 2-3 kerelik yapılan projeler bir etki yaratmıyor. Dolayısıyla benim kurumlara önerim, bütçeleri ne olursa olsun, yani sadece büyük bütçelerle bu işler yapılır diye de asla düşünmemek lazım. Küçük bütçelerle gerçek fayda yaratan özgün projeler yapmak mümkün. Bunları uzun soluklu yapmakta fayda var. Biz minimum 5 yıllık projeler yaparız. Çünkü çok fazla bu tarz yapılan proje olduğu için kurumsal sosyal sorumluluk, farklı çalışmalar, kamuoyunda algıyı oluşturabilmek, farkındalık yaratabilmek için en az 5 yıllık bu işe gönül koyacaklarını, yatırım yapacaklarını bilerek bu işe girsinler. Demin dediğim gibi samimiyet mutlaka anlaşılıyor. Kurumlar görüyorlar. Yani sadece siz bir markanızı ön plana çıkarmak için, reklam yapmak için, logonuzu kullanmak için bu projeleri yapıyorsanız inanın bu anlaşılıyor. Orta ve uzun vadede size bir fayda sağlamayacaktır. Kurumsal sosyal sorumluluk artık evriliyor. Sosyal etkiye evriliyor. Yani bu kurumsal sosyal sorumluluk belki balık tutmak gibi. Yani siz bir balık tutuyorsunuz, çok güzel ama sosyal etki balık tutmayı öğretmek. Yani artık sadece kurumsal sosyal sorumluluk projeleri yapmak da yetmeyecek. Değişimi, dönüşümü öngörecek, sürdürülebilirliği sağlayacak, belki bir takım sistemleri değiştirecek. Yani toplumu daha iyiye götürecek, değerleri daha iyi aktaracak sosyal etki projelerine dönüşmesi gerekiyor. Ve kurumların da bu bilinçte olup bugünden bu yatırımı yapması gerektiğine inanıyorum. İyilik çağındayız. Pandemi neyin daha önemli olduğunu hepimize gösterdi. Artık sadece kar etmek, sadece hissedarlarını tatmin etmek isteyen kurumların yaşama şansı yok.
Kurumsal sosyal sorumluluk, sosyal etki projeleri kurumlara ciddi anlamda rekabet avantajı sağlarken ülkenin içinde olduğu koşulları da daha iyiye götürmek, yaşam kalitesini arttırmak, tüm paydaşları, çalışanları, hissedarları, birlikte yaşadığınız toplumu, yerel halkı hep beraber kalkındırmayı sağladığı ölçüde başarılı olacaktır. Bireyler eğer gerçekten inanıyorlarsa bu projeye, kurumun yaptığı projeye onlar da mutlaka destek olmalılar. Bazı kurumların çok güzel uygulamaları var. Gönüllülük takımlarının yaptığı yatırım kadar, harcama kadar kurumlar da bir bütçe ayırıyor. Yani diyelim ki siz bir birim bir para harcıyorsunuz, kurum da bir birim koyuyor ve bir bütçe oluşturuyor. Veyahut bazı kurumlar para vermiyor ama o çalışanlara izin veriyor. Diyor ki ben sana yılda 5 gün sadece gönüllülük yapman için paranı ödeyerek, maaşını kesmeden izin veriyorum. Veyahut Dünya Gönüllülük Günü var 5 Aralık. 5 Aralık'ta, bu da çok yaygınlaştı Türkiye'de. 5 Aralık'ta pek çok kurumun gönüllüsü birlikte çalışma yapıyor. Özel Sektör Gönüllüleri Derneği diye bir dernek var. Bu derneğin altında şu an sanıyorum 60 kurum var. 60 kurumun gönüllüleri var ve bu gönüllüler Türkiye genelinde çalışmalar yapıyorlar, yarışmalar düzenliyorlar. Yani bireyler olarak hem kurumun içinde hem biraz evvel söylediğim gibi kurumun dışında yapacak çok şey var. Yeter ki isteyin ve bir şey yapmaya yola çıkın diyorum. Özellikle sosyal sorumluluk ve projelerinde veya sosyal etki projelerinde bir kurumun tek başına bir konuyu sahiplenmesi çok mümkün değil. Diyelim ki gençlik ve istihdam konusu. Gençlik ve istihdam, Türkiye'de çok ciddi bir genç nüfus var ve işsizlik var. Bunu bir kurumun sahiplenip bir sosyal sorumluluk projesi yapıp çözüm üretmesi çok zor. Ama bu konuyu sahiplenen birkaç kurum bir araya gelerek bir sinerji yaratıp, bir ekosistem yaratıp, birlikte projeler yapıp halka halka bunun topluma yayılmasını sağlayabilir. Artık kolektif düşünüp uygulama dönemi geldi. Yani sadece benim olsun, küçük olsun benim olsun, sadece benim projem dönemi geçti. Kurumlar bir araya gelebilir. Sivil toplum kuruluşlarında bir araya gelip ortak projeler üretebilirler. Ve bu şekilde daha fazla fayda yaratabilirler diye düşünüyorum. Şimdi bu şirketler bu konuda uzman şirketler. Esasında biz iletişim danışmanlığı şirketiyiz ve iletişim danışmanlığı şirketlerinin verdiği tüm hizmetleri veriyoruz. Ama kurumsal sosyal sorumluluk konusunda uzman olduğumuzu düşünüyoruz. Ve yıllardır ulusal ve uluslararası pek çok şirkete projeler geliştiriyoruz ve bunun uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Bir kurum geldiği zaman biz önce şunu yapıyoruz. Kuruma bir inceliyoruz.
Kurumun öncelikleri nedir? Misyonu, vizyonu, hedefleri nedir? Daha sonra o kurum için hangi alanların, hangi KSS alanlarının uygun olabileceğini buluyoruz. Rekabet açısından kurumun rakipleri artı düşündüğümüz sektördeki farklı kurumların projelerini inceliyoruz. Dolayısıyla o kurum için özgün bir alan bulmaya çalışıyoruz. O özgün alan içinde de proje geliştiriyoruz. Çeşitli proje önerileri sunuyoruz kuruma. Bunlar minimum 3 tanedir, 3-5 arası. Bu proje fikirlerini kurumun üst yönetimiyle konuşup onların onayını aldıktan sonra bir proje için bu projeyi hangi paydaşlarla yapabiliriz? Yani sivil toplum kuruluşu, devlet, akademi gibi hangi paydaşlarla yapabiliriz? Bunu belirliyoruz. Sonrasında iletişimini koordine ediyoruz. Bütçesini, zamanlamasını, uygulamasını, değerlendirme kriterlerini hepsini tek elden kurum adına yönlendiriyoruz ve böyle bir süreç yönetimi üstleniyoruz. Kurumsal sosyal sorumluluk danışmanlık şirketim olduğu için bunu yanlı cevaplıyor olabilirim. Ama bence KSS konusunda başarı elde etmek için bu bir uzmanlıktır. Bunu bir danışmanla birlikte yapmanın kuruma gerçekten sayısız faydası var. Çünkü o belki kendi içinde bir açıdan bakabilir olaya ama biz bir sürü farklı kurumun yaptığı çalışmaları değerlendiriyoruz, farklılıkları görüyoruz. Dolayısıyla o kurum için daha hızlı, daha iyi geri dönüş sağlayacak bir proje geliştirip dediğim gibi onlar adına tek elden uyarlayabiliriz. Bu da ne demek? İnsan kaynağı açısından onlara bir katkı, bütçe açısından onlara bir katkı ve tabii ki fayda yaratmak ve iletişim açısından da çok ciddi bir geri dönüş alırlar. Bence şimdi ne yazık ki Türkiye'de çok fazla KSS konusunda uzmanlaşmış şirket yok. Biz öncüyüz, bizim gibi birkaç şirket daha var. Tabii ki uzmanlıklara bakılsın. Yani o kurum, o kurumun yöneticileri ne kadar zamandır bu işi yapıyorlar? Saygınlıkları nedir? Yaptıkları projeler nelerdir? Ulusal, uluslararası, başarı elde etmişler mi? Ödül kazanmışlar mı? Yani bizim bugün uluslararası ve ulusal pek çok ödül kazanan projelerimiz var. Dolayısıyla tüm bunları değerlendirip kendilerine uygun danışmanı seçebilirler. Gönüllülük tabii içten gelen bir şey. Kurumun hissettirmesi lazım çalışanına. Yani gerçekten ben bunu şu amaç için yapıyorum. Senin de katkıda bulunmanı isterim. Onun için de kurumun en üst düzeyde bunu sahiplenmesi lazım. Yani yönetim kurulu başkanı, genel müdür, genel müdür yardımcısı, Bu konuya neden önem verdiklerini, nasıl bir proje yapacaklarını anlatıp, yani kurumsal sosyal sorumluluğu iç iletişimle de çalışanlarına aktarıp, onların da belki geri bildirimlerini alıp, onların katkılarını da projeye koyup birlikte bu projeyi yürütmek daha iyi sonuç verecektir diye düşünüyorum. Mesela bu amaçla biz kurumsal sosyal sorumluluk projelerine başlamadan arama konferansları yapabiliyoruz büyük kurumlar için. Yani sizin için hangi konular önemlidir? Şunlar şunlar. Çalışanlarınız hangi konulara girmek ister? Çalışanlardan da fikirler alıyoruz ve o çalışanların fikirlerinden yola çıkarak bir projeyi geliştirip Türkiye genelinde veya hedef kitlesi neresiyse uygulayabiliyoruz. Yani kesinlikle çalışanlar, yönetim, paydaşlar, yani burada paydaşlardan kastım mesela diyelim büyük şirketler, bayileri olabilir, tüketicileri olabilir, bütün çalışanları, herkesi işin içine dahil edebilir. Çünkü artık diyorum ya, iyilik çağı geldi. Yani hepimiz elimizden geleni yapıp gönüllülükle bu toplumu daha iyiye götürmeliyiz. 13 Kasım'da Dünya İyilik Günü'ydü. 5 Aralık'ta Dünya Gönüllülük Günü. Şimdi bu günler gerçekten toplumda iyiliğin artması, gönüllülük çalışmalarının gündeme gelmesi açısından önemli. Bireysel olarak yaptığımız çok şey olabilir ama bugünlerde özellikle toplu olarak bir takım şeyler yapmak, arkadaşlarınızla bir araya gelerek bir takım etkinlikler yapmak, çevre temizliği yapmak veyahut işte çocuklara gidip kitap okumak veyahut yaşlılar evini ziyaret etmek, çok şey yapılabilir. Yeter ki isteyin, yeter ki gönülden gelsin ve bir şey yapmak için yola çıkın. Ben bunu söylüyorum. Yaklaşık 10 yıldır, hatta daha bile çok 15 yıldır sosyal sorumluluk konusunda çalışan biriyim. Türkiye'de konunun nasıl geliştiğini, nereden nereye geldiğini ve nasıl gittiğini görüyorum ve bundan da hakikaten çok memnunum. Çünkü bu çalışmalar ilk başladığı zaman sadece önce uluslararası şirketlerin, Türkiye'de faaliyet gösteren uluslararası şirketlerin global olarak yaptıkları projelerin Türkiye uyarlamaları yapılıyordu. Daha sonra büyük Türk şirketler, ağırlıklı holdingler, kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları yapmaya başladılar. Ama bunlar da demin de konuşmamızın içinde belirttiğim gibi daha küçük çaplı, mesela Dünya Çevre Günü'nde yapılan çalışmalar, işte ne bileyim Dünya Eğitim Günü'nde yapılan çalışmalar gibi gibi daha küçük çaplı çalışmalardı. Sonra bu konunun önemi gittikçe daha iyi anlaşıldı ve toplumun diğer katmanlarına da yayıldı. Diğer şirketlerde, büyük şirketlerden örnek alarak sosyal sorumluluk çalışmaları yapmaya başladılar. Geldiğimiz noktada özellikle pandemi süreci ve sonrasında bunun önemi daha da anlaşıldı ve şimdi çok fazla şirketten, yerel şirketlerden de, ki bu beni çok mutlu ediyor, yerel şirketlerden de bu yönde talepler alıyoruz. Yani sosyal sorumluluk gittikçe artık ülkemize yayılıyor. Hem şirketler hem bireyler gönüllülük yapıyorlar, sosyal sorumluluk projeleri yapıyorlar. Umarım sizinle birkaç yıl sonra tekrardan bir görüşme yaparız ve o zaman bu anlayışın, kurumsal sosyal sorumluluğun daha da yayıldığını, sosyal etkisi yüksek projelerin gerçekleştiğini, Türkiye'de gönüllülüğün, özellikle bireysel gönüllülüğün çok çok arttığını görürüz. Çünkü dünya rakamlarına baktığımızda pek çok konuda olduğu gibi gönüllülükte de gerçekten o kadar o kadar düşük seviyelerde ki Türkiye sadece gençler ağırlıklı olarak gönüllülük yapıyor. Bunu tüm Türkiye'ye yayılmasını diliyorum.
Sosyal sorumluluk projelerinin şirketler özelinde ve bireyler özelindeki önemine bugün değinmiş olduk. Kurumsal Sosyal Sorumluluk Danışmanı Arzu Çekirge Paksoy'a yanıtları için teşekkür ediyoruz. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere, hoşçakalın.